Evet, hadi bakalım Enes. Bize bir sınav parkuru yaptır. Sınavda yapılacaklar, edilecekler.
Tamamdır.
Buca'nın sınav parkuru.
Evet.
Evet Enes, arabamız kaç vitesliydi?
beş ileri bir geri.
Tamam. Dörtlüler nereden yanıyordu?
Dörtlerimiz hemen bu kısımdan.
Evet. Selektör nasıl yapıyordun?
Selektörü de burada kendimize doğru çekiyorduk yine aynı şekilde.
Tamam. Kaç tane fren var arabada?
İki tane, bir el freni bir ayak freni olmak üzere.
Tamam. Göstergeleri bir say. Neler var göstergelerde?
Hız göstergesi, benzin göstergesi, hararet göstergesi ve devir saati olmak üzere dört tane.
Tamam. Yanan ışık ne ışığı?
Yan ışık, el freni ışığı.
Evet.
Hareket ettiğimiz zaman indireceğiz zaten.
Doğru. Hadi bakalım. Başlayalım. Çıkışta sinyalini verdin. Sol sinyalini.
Evet.
Kapadın. Sağa döneceğimiz için yine sağ sinyalimizi verdik. Evet. Baktın şeridimiz doluysa sol şeride ayna kontrolü ve sinyalimizi vererek geçebiliriz.
Evet.
Yine aynı şekilde baktın yol müsait. Yine aynı şekilde kendi şeridine dönebilirsin. Sınavda hız istemiyorlar. Sadece kurallara uyman gerekiyor.
Evet.
Yapman gerekenleri yapıyorsun. Evet. Buradan nereye döneceğiz?
Yukarıya döneceğiz.
Evet. Yine dönüş öncesi sinyalimizi verdik. yirmi yirmi beş metre öncesi.
Evet.
Bir de burada en önemli şey birinci vitese düşürmen gerekiyor. Neden?
Hı hı.
Arabada iki kişiyiz çünkü. Sınavda dört kişi olacağız. Şimdikiyle sınavdaki bir olmuyor. Ne yapacaksın? Döndükten sonra önün boş ise ikinci vitese geçebilirsin.
Evet.
Burayı iki ile dönersen hem dönüş hem arabalar var hem de tümsek var. Arabanın devreyi düştüğü için istop ettirebilirsin.
Hı hı.
Her zaman birle dönmeyi tercih ettiriyoruz burada adaylara. Mesela sağda araçlar durmuş. Diğer şeride geçmeyeceğin için normal devam edebilirsin bu şekilde. Ama şeride geçeceğin için ne yapacaksın? Sinyal vermen gerekiyor.
Evet.
Ama şeritten dışarı çıkmasaydın sinyal vermene gerek yoktu. Evet, buradan sonra herhangi bir sokağa L park yapıyoruz. Geri geri manevra yapıyoruz. Komisyonlar dur demeden durmuyorsun.
Tamamdır.
Herhangi bir sokağa seçecekler. Orada durduracaklar seni. Geri geri park yapacağız. Devam edelim.
Evet, en sondaki çöp, te-, çöp tenekesinin olduğu sokağa yapabiliriz buraya. Evet Enes, biraz yanaşman lazım. Tekerlek çizginin üstünde kalsın, yeterli. Evet. Yeterli, güzel. Ayarlarımızı yapalım.
Dörtlülerimizi yaktık yine.
Evet. Burada sağda oturan hocaya ayna ayarı rica ediyorsun. Bunu mutlaka yapman lazım.
Evet.
Neden? Ayna ayarı yapmazsan çizgiyi göremeyeceksin. Kapalı gözle gittiğin için sınavda kalırsın. Evet. L parkımızı yapalım. Zaten yokuş aşağı olduğu için hiç debriyajdan ayağını çekmene gerek yok.
Evet.
Frenle yavaş yavaş müdahale ederek. Evet. Durduğun yer doğru. Kırmızı çizginin dört beş parmak önünde durman gerekiyor.
Hı hı.
Burada ayna kontrolünü yapıyorsun. Manevranı yapmadan önce.
Arkadan geleni bekliyorum.
Evet. Gidelim. Şimdi sol aynana döndün. Sol aynada sarı çizgileri paralel görmen gerekiyor.
Paralel görene kadar.
Yani düz görmen gerekiyor aynada. Evet. Gelsin. Devam et. Biraz daha. Evet. Şu normal. Toparla şimdi. Biraz da geriye gitmemiz lazım burada.
Evet.
Evet. Sarı çizginin dışında kalırsan sınavda kalıyorsun. Yeterli. Duba koyuyoruz sınav günü. Dubaya vurursan sınavda kalıyorsun.
Hı hı.
Kaldırıma vurursan sağa yanaşırken kaldırıma vurduğun için kalıyorsun. Bu üç taneye dikkat etmemiz lazım. Evet, yine devam edelim. Dörtlülerimizi kapadık. Sinyallerimizi verdik. Yaptığın gibi doğru.
Evet.
Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlara kontrol ediyorlar. Evet, hızlandırdın. Araba devrini bulsun. Evet, güzel. Burası bizim sınav parkurumuz. Buca'nın sınav parkuru. Herhangi bir başka bölgede sınav yapmıyorlar ve yaptıklarımızın dışında da başka bir şey yaptırtmıyorlar. Ne öğrendiysen sınavda aynısını sergiliyorsun.
Evet, Şahin Tepesi'ndeki itfaiyenin önünde dur kalk yaptırıyorlar. Dur kalkın yerinde komisyonlar kendi söylüyor. Ona göre acele etmiyorsun. Evet, zaten tabelamız var. Dikkat sürücü adayı eğimli yol kalkış diye. Sağ tarafta duvarda boyalı yer zaten. Buradan sonra herhangi bir yerde durduruyorlar. Ta ki jandarma tabelasına kadar. Evet, şöyle sağda duralım. Jandarma tabelasından sonra durdurmuyorlar dik yokuşta. Evet.
Yine dörtlüğümüzü.
Doğru. Dörtlülerimizi yaktık. Aldığın gibi vitesi boşa aldık. Boşta bekliyoruz. Ne zamana kadar bekliyoruz? Müfettişler, komisyonlar kalkalım diyene kadar. Evet, kalkışımızı yapalım. Doğru. Dörtlüyü söndürdün. Sol sinyali verdin. Aldın birinci vitese. Evet. Evet. Burada nasıl kalktık? Kavrama yaparak. Doğru mu?
Hı hı.
Çünkü burada geri kaydırırsak üç beş metre gibi sınavda başarısız oluyoruz.
Evet.
Kavramayı da zaten öğrendin iyicene. Korkulacak, sıkacak kendini bir şey yok. Evet, dur kalkımızı buraya kadar yapıyoruz. Buradan sonra durdurmuyorlar. Bazen burada dik yokuşa dur kalk yapıyoruz ama aklınıza bir şey takılmasın. Burada yaptırmıyorlar sınavda. Bazen komisyonlar bu yolda üçüncü vitesi isteyebiliyorlar. Bazı komisyonlar istiyor, bazıları istemiyor. Üçüncü vitesi isterse yolu gördükten sonra, düzlüğe çıktıktan sonra üçüncü vitese geçebilirsin. Ama önünde araba vardır, sürücü kursu arabası vardır, yavaş gidiyordur. Ona göre, durumuna göre ayarlayabilirsin. Neden? Çünkü ileride viraj var.
Evet.
Genellikle biz stadın orada aldırtıyoruz. Komisyonlara da söylüyoruz. Aldıracaksanız stadın orada.